Bismillah, elhamdülillah, ve salatu ve selamu ala Resulillah. Selamun aleyküm. Peygamber Efendimizin aleyhissalatü vesselam sünneti dediğimiz onun yolu, onun tarzı, onun İslam'a bakış açısı eğer terk edilmeye yüz tutarsa, yavaş yavaş unutulursa, onun yerine hemen bir bidat alır. Sanki hak ve batılın mücadelesi gibi düşünelim. Hakkın olduğu yerde batıl, batılın olduğu yerde hak hakimiyetini kaybeder. Hangisi hakimse öbürü de hakimiyetini kaybedecektir. Peygamberimiz aleyhissalatü vesselam bu hakikate şöyle parmak basıyor. Ma ahdese kavmun bid'aten. Herhangi bir topluluk, benim ümmetimden bir topluluk bir bid'at ihdas ederse, dinde sünnete uygun olmayan, peygamberimizin yoluna, yordamına uygun olmayan, tarzına uygun olmayan bir bid'at, sonradan çıkan bir şey ihdas ederse, ortaya çıkarırlarsa, oraya hakim olursa ne olur? İlla rufi'at misluha mines sünne. Mutlaka onun mislince, onun kadar, ona benzer bir şekilde bir şey sünnetten zail olur gider. Bidat gelir, oraya hakim olursa sünnetten o kadar şey zail olur gider. Sünnet terk ediliyorsa, terk edile terk edile zamanla o yörede, o toplulukta, o millette unutuluyorsa artık o boşluk, hayat boşluk kabul etmez ya, mutlaka bir batılla doldurulacaktır, bir bidatla doldurulacaktır. Bidat hakim olduğu yerde sünnet kalkıp gidecektir. Sünnet hakim olduğu yerde ise bidat çekip gidecektir. Birbirinin adeta alternatifi. Sünnet terk edilirse, onun yerine batıl hakim kılınırsa, dinin içi boşaltılırsa nasıl oluyor? Bir örnek verelim. Hazreti İsa Aleyhisselam tıpkı diğer peygamberler gibi, Peygamber Efendimiz gibi kabir hayatından bahsetmiş ve kabirlerin aydınlatılması lazım geldiğini vurgulamış. Tabii ki kabirlerin aydınlık olması, nur içinde yatmamız, karanlıklarda kalmamamız bu dünyadaki yaşantımıza bağlı değil mi? Hani Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadis-i şerifinde buyuruyor ya, El kabru imma ravdatun min riyadil cennet ev hufretin min hufarin nar. Kabir ya cennet bahçelerinden bir bahçedir. İyi yaşayan insan burada Allah'ın rızası dairesinde yaşarsa kabir cennet bahçelerinden bir bahçe gibi olur. Veya cehennem çukurlarından bir çukurdur.
Cehennemin bir numunesidir. Neye göre? Hak yoldan gitmezse, batıl yollara dalarsa insan, ahiretini berbat ettiği gibi ahiretin ilk durağı olan kabri de Allah korusun cehennem numun bir hal alacaktır. Peki aydınlatmak, oradaki cehennem numun hayatı cennet numun hayata çevirmek nasıl olacak? Güzel yaşamakla, Allah ve Resulünün emirleri doğrultusunda yaşamakla olacaktır. Peygamberimizin sünnetine, tarzına, yoluna, modasına, ölmeyen modasına tutunarak olacaktır. İbadeti taatlarla kabir aydınlanır değil mi? Özellikle de namaz. Peygamberimiz ne diyor? Es-salatu nurun. Namaz nurdur. Onun için biz de hep deriz ya, Allahümme nevvir kulubena ve kuburana. Allah'ım bizim kalplerimizi de aydınlat, kabirlerimizi de aydınlat. Hatta buyutana, evimizi de aydınlat diye dualar ederiz. İyi de evimizi lambayla aydınlatma manasına ya da kabrimizi maddi ışıkla aydınlatma manasına gelmiyor bu, değil mi? Kalbimizi de öyle. Neyle aydınlatırız? Zikirlerle, tesbihlerle, dualarla, ibadet-i taatla, özellikle de namazla. İşte es-salatu nurun, namaz nurdur. Fakat Hristiyanlıktaki bu ilkeyi, kabirleri aydınlatmayı, bunu içini boşaltarak bu ilkeyi neye dönüştürmüşler? Kabirlere mum yakma. Mezarlıklara, kabirlere, türbelere mum yakma, mum adama modasına dönüştürmüşler. Yani putperest Roma, Hristiyanlığı siyaseten kabul ettiği zaman değiştirdiği, dönüştürdüğü şeylerden, tahrif ettiği, tağyir ettiği şeylerden bir tanesi de neydi? Kabirlerdeki aydınlanmayı mumla sağlamaya kalkışma. Putperestlik adetidir. Hristiyanlıkta böyle bir şey yoktur. İslamiyet'te de yoktur. Ama maalesef bazı Müslümanlar türbelere mum adıyorlar. Şu işim olursa şu kadar türbeye mum. Mesela hatta bizim Sivas'ta merkezi bir yerde hemen sigorta hastanesinin yanında Mum Baba türbesi var. Filanca işi iyi olursa kişinin, gerçekleşirse dileği, Mum Baba'ya gidip oraya <laughs> mum adıyorlar. Başka türbelere de adayanlar var ama orada özellikle mum kokusundan geçilmez. Yahu kabirdeki bu mumu ne yapsın? Oradaki iz pis hem insanları rahatsız eder, hem de kabirdekini rahatsız eder, hem de oradaki melekleri rahatsız eder.
İşte kabirleri ibadeti taatla, namazla, zikirle, tesbihle, duayla aydınlatmak yerine eğer siz bu ilkenin içini boşaltırsanız operasyonla, değil mi? Ne yapıyorlar? İçini boşaltıyorlar. Onun yerine putperestlik adeti olan mum adamayla işte kabirleri aydınlattık. İsa Aleyhisselam da bunu demişti falan. Maalesef işte sünnetin yaşanmaması, hakkın hakim olmaması. Hakkın hakim olmaması demek batılın oraya gelip çöreklenmesi demektir. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam bundan dolayıdır ki İslamiyet'in ilk zamanlarında kabir ziyaretini yasakladı. Bazıları hala işte devam ettirmeye çalışırlar. Yahu Peygamberimiz geçici bir müddet yasakladı. Sonra serbest etti. Neden? Hatta serbest ettiği zaman şöyle söylemişti. Kuntu neheytukum an ziyaratil gubur. Ben size kabir ziyaretlerini yasaklamıştım. Fezuruha. Artık onları ziyaret edebilirsiniz. Fe inneha tuzekkirul ahire. Çünkü onlar ahireti hatırlatır. Başka bir rivayette de tuzekkirul mevt. Ölümü hatırlatır. Şimdi Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam kabirin ölümü hatırlattığını, kabir ziyaretinin ahireti hatırlattığını, dünyanın faniliğini, geçiciliğini hatırlattığını ve böylece insanın ders alacağını vurguluyor. E peki o zaman sevap olan bir şey, kabir ziyareti güzel olan bir şey, faziletli olan bir şey neden yasaklandı ilk zamanlar? Şunun için. Şirkten yeni çıkmışlardı, İslamiyet'e geçmişlerdi. Eski adetlerini bir çırpıda atamıyordu bazı zayıf insanlar. Müslüman oldum diyordu ama özellikle bazı kadınlar kabir ziyareti adabını öğrenmeleri gerekiyordu. Yani sevap işleyeceğim kabir ziyaretiyle derken şirke bulaşabilirlerdi. En azından günahlara girebilirlerdi, girebiliyorlardı. Ondan dolayı Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem kabir ziyaret disiplinini, kabir ziyaret adabını, edebini öğretene kadar, milletin içerisinde oturana kadar bu durum yasakladı bir müddet. Sonra önce erkekler için kaldırdı, sonra da kadınlar için kaldırdı. Bazıları hala kadınlar için o yasağın devam ettiğini söylerler. Eğer kabir adabını bilmeyen varsa e, tabii ki onun için yasak olur. Ama kabir adabını biliyorsa, İslami adabı, saçını başını yolmayacaksa, orada ağıtlar dökmeyecekse, toprakları saçmayacaksa veya işte oraya İslam'a uygun olmayan figürleri getirip yerleştirmeyecekse vesaire. Tamam, o zaman bir problem yoktur tabii ki. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem mesela kabir ziyaret ettiğinde en azından şöyle e, yapardı.
Esselamu aleykum dare kavmi müminin ve inna inşaallahu bikum lahikun gafarallahu li ve lekum ecmain derdi, selam verirdi onlara. Kabirdekiler duyar mı? Duyar. Ama cevap veremez bize. Bize sesini duyuramaz. Yoksa duyarlar yani. Çok güzel duyarlar. Hazreti Ömer bir gün dedi ki ya Resulallah, ölüler duyar mı kabirdeki? Sizden aşağı duymazlar dedi. Siz onlardan daha iyi duyucular değilsiniz. Ancak işte onlar seslerini bize duyuramıyorlar. Farklı bir alemde, farklı bir boyuttalar. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem diyordu ki en azından şunu söyleyebiliyoruz. Esselamu aleykum dâre kavmi müminin. Ey müminler diyarının sakinleri, ey Allah'a inanmış müminler. Ve inna inşaallahu bikum lahikun. Yakında inşallah biz de sizinle buluşacağız. İnşallah Rabbim Peygamberimiz ve ben müminlerle, ahirette müminlerle beraber buluşmak, haşrolmak, bir arada olmak nasip eylesin. Gafarallahu li ve lekum ecmain. Allah beni de mağfiret etsin, sizi de mağfiretine mazhar eylesin. Veya es'alullaha, es'alullaha li ve lekum mülafiye. Ben kendim için de sizin için de Allah'tan af, afiyet isterim derdi. Başka dualar da okunabilir vesaire. İşte kabir ziyaret adabını öğretene kadar Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem kabir ziyaretini yasakladı. Bu da bize gösteriyor ki eğer müminler herhangi bir konuda Peygamberimizin sünnetini unuturlarsa, o yörede, o toplulukta, o millette sünnet unutulursa, terk edile terk edile zamanla bidatlar gelecektir. Orada bidatlar hakim olacaktır. Hurafeler hakim olacaktır. Sapıklıklar hakim olacaktır. Şeytanlar hakim olacaktır. Bundan dolayı ne yapmamak lazım? Sünnetten elimizi eteğimizi çekmemek, en güzel bir şekilde Peygamberimizin sünnetini yaşamak ve yaşatmak lazım. Bidatları yaşamaya kalkarsak onları yaşatmış oluruz. Onları yaşatma gayretine girmiş oluruz ki çok büyük günahlara girmiş oluruz. Bir gün Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'a birisi geldi, yeni Müslüman olmuş. Dedi ya Resulallah, Müslüman oldum, mümin oldum deyince Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem hayırlı olsun, mübarek olsun ama önce git dedi. Şu başındaki küfrün bir sembolü olan tıraşını değiştir. Müşriklerin tıraşını, müşrik tıraşını değiştir. Tıraşını düzelt. Bir de sünnet ol da gel dedi.
Şimdi Peygamberimiz yeni Müslüman olan birisine, hatta bazı rivayetlerde diyor ki Müslüman olmaya geldim deyince önce diyor küfür tıraşını bir değiştir. Müşriklere ait, müşriklere mahsus bir tıraş şekli varmış. Hani bazı şeylerin sembolü olur ya, işte tıraş da bir şeylerin sembolü olursa, birilerinin sembolü haline, simgesi haline gelirse, alemi alameti haline gelirse onun değiştirilmesi bu kadar önemli demek. Peygamberimiz Aleyhisselam önce diyor şu küfür e, tıraşını bir değiştir. Müslümanca bir tıraş ol, tıraşını düzelt, ondan sonra gel diyor. Eğer önemli bir şey olmasa Peygamberimiz hemen ilk yeni Müslüman olan bir insana ya da Müslüman olmak üzere gelen bir insana bundan bahseder mi? Çünkü mümin kimliğini koruyacak. Müminin ağzı hakkı söylediği gibi hal ve hareketleri, giyimi, değil mi? Tavırları, davranışları İslamca olacak, mümince olacak. Peygamberin yolundan gidecek. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bazı sünneti zevait dediğimiz, hani sünnet-i hüda var ibadetler cinsinden. Yani hidayet bulduğumuz, doğru yolun alameti ve doğru yola eriştiren sünnetler vardır ibadet cinsinden. Bir de sünnet-i zevait vardır. Yani bunlar adet cinsindendir, ibadet değil ama sünnet-i zevait dediğimiz şeyler işte giyim, kuşam, yeme içme tarzı, işte sağ elle yeme, iyi işlere sağ elle başlama gibi. Yatarken işte Peygamberimiz yattığı gibi yatma, su içerken onun gibi işte besmele ve üç yudumda içme ve içine üflememe suyun içerisine mesela. Bunlar nedir? Adetlerdir. Eğer insan Peygamber Efendimizin sünnetidir, sünnet-i zevait de olsa, alışkanlık ve adetler cinsinden de olsa ben bunları yapayım derse adetlerini ibadete dönüştürür. Ama böyle yapmayan bir insan günaha girmez. Devamlı alışkanlık haline getirmek onun zıttını iyi değildir. Devamlı terk etmek iyi değil ama fakat bazı sünnet-i zevaitten bile olan bazı şeyler vardır ki artık birilerinin bir alemi haline, simgesi haline gelmişse orada çok tehlike yatmaktadır. Sıradan bir giysi olmaktan çıkar. Mesela bir zünnar. Hristiyanların bellerine bağladıkları eskiden zünnar varmış. O onların bir alemi, sembolü haline gelmiş. Veya diyelim bugün için bilinen bir misal verelim. Haç işareti. Herhangi bir süs gibi değil ki o. Kalkıp da bir insan haç işareti olan haç amblemini kalkar da takarsa bu sanki Hristiyanlığı kabul etme gibi bir şey olur, Allah korusun. İmanına zarar gelebilir. Çok tehlikeli bir şey.
Veya bugün Noel Baba dedikleri Hristiyanlıktaki Noel yortusu zaten uydurma olduğunu hep söylemiştik. Sonradan uydurulmuş bir figür olduğunu söylemiştik. Tarihini anlatmıştık. Putperest adetlerine nasıl e, dayandığını anlatmıştık. Noel Baba giysisini giyse, Noel Baba kılığını şey yapsa, evini, dükkanını onunla süslese vesaire, çam yapsa, bunlar işte hep tehlikeli şeyler. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam sünnet-i zevait dediğimiz sünnete bile uygun hareket etmemize çok dikkat ediyor. Kendisi de çok dikkat edermiş. Mesela bir mümin saçını tarayacak değil mi? Yani insan mümin vakarına uygun bir şekilde, istediği şekilde tarayabilir saçını. Fakat eğer bir saç tarama şekli, saç stili birilerinin alemi haline gelmişse, başka milletlerin alemi haline, İslam düşmanlarının özellikle alemi haline gelmişse ya da mesela yeni moda gençlerin alemi bir akım oluşturuyorlar ya, moda oluşturuyorlar, haline gelmişse ondan uzak durmak gerekiyor. Ne demişti? Ben teşebbeha bi kavmin fehve minhum. Kim kime benzemeye çalışırsa o onlardandır. Fehvasınca Allah korusun o onlardan olmazı veya yuhşeru ma'a men ahabbe, işte ahirette de sevdikleriyle dirilir. Allah korusun. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Mekke'deyken saçını nasıl tarardı? Ya nasıl tararsa tarasın demiyor işte. Orada müşrikler hakim. Müşriklerin bir saç tarama şekli vardı. Tıraşın dışında. Ne yaparlardı? Sağı sağa tararlardı. Solu da sola tararlardı. Ortadan yiv açarlardı müşrikler. Bu müşriklerin modasıydı. Peygamberimiz Aleyhisselam onların akımı, onların modası haline gelmiş, simgesi ve alameti haline gelmiş. Böyle bir saç tıraşını, saç e, tarama şeklini kabul etmiyor, benimsemiyor. Önünü öne tarardı, sağı sağa, solu sola, arkaya arkaya tarardı. Yani kakül bırakırdı. Kakül. Ona da zaten çok güzel yakışırdı kakülü. Aslında Medine'de Yahudiler vardı. Mekke'de ilk yaşadığı yer yani kendi memleketinde Yahudiler yoktu. Orada müşrikler hakim ve müşriklerin de dediğim gibi ortadan yiv açarlardı. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem o toplumda ona zıt olanı seçiyordu. Ne yapıyordu? Onlar gibi yiv açmak yerine, ortadan ayırmak yerine saçını kakül bırakıyordu. Fakat Medine'ye hicretinden sonra Medine'de de müşrik yoktur. Orada baktı ki çok sayıda, Müslümanlardan daha fazla sayıda Yahudiler var ve Yahudiler de onların adeta bir simgesi haline gelen bir saç tarama şekli vardı. Kakül şekli. Öne kakül bırakırlardı. Bu kez Peygamberimiz kakülü değiştirdi. Daha müşrik kalmadığı için Medine'de bu kez ortadan yiv ayırdı. Ortadan yiv yaptı ve böyle ikiye ayırdı. Sağı sala, solu sola. Bakın yani e, en basit bir saç tarama şekli bile, yani mümin için şöyle tarasan olacak, böyle tarasan olacak. Müminin vakarına uygun bir şekilde tarayabilir. Saçın karışık düzensiz olması iyi değil tabii ki. Ancak birilerinin tarama modeli ortaya çıkmışsa, öyle bir akım başlamışsa, falancaların, İslam dışı milletlerin değil mi? Veya laubali insanların ta, e, tarama şekli oluşmuşsa ya da tıraş şekli, işte Peygamberimizin tıraşını, müşrik tıraşını değiştir de gel demesi gibi değiştirirdi. Bakın Peygamberimiz Aleyhisselam bazen saç uzatmayı mesela ne yapardı? Kulaklarının yarısına kadar uzatırdı. Kulaklarının yarısına. Birkaç rivayet var yani. Saçın uzunluğu İslam'da ne kadar olur? Peygamberimiz ne kadar diye sorarlar. Yani belli bir uzunluk standart yok. Bazen Peygamberimiz Aleyhisselam kulak yumuşağına kadar uzatırdı. Bazen de omuzuna değmeden omuzunun hemen üzerine. Yani kulak yumuşağıyla omuzu arasında bir yerde omuzuna değmeyecek şekilde uzattığı da olurdu. Bazen de hac ve umre zamanında tamamen usturaya vurdururdu, kazıtırdı. E bazı sahabeler de kazıtırdı. Serbest yani. Kimisi de ihramdan çıkarken kazıtmak yerine kısaltırdı, saçını kısaltırdı. Şimdi bir insan dese ki ben Peygamber Efendimizin mesela saçını kazıttığından dolayı kazıtacağım dese, eğer birilerinin alemi, birilerinin özel bir sembolü haline, simgesi haline gelmemişse, o toplumda yaygınlaşan, aman bu filanlardan denmemesi için nedir? Ha, öyle bir durum yoksa yani kazıtabilir insan. Ama mesela bir insan dese ki burada öyle bir alışkanlık olmasa bile ben Budistler gibi saçımı <laughs> kazıtacağım dese, bak bu günah işte, helal değildir. İnnemel amalu bin niyat. Ameller niyetlere göredir yani. İnnemel amalu bin niyat ve innemâ likulli imrin mâ nevâ. Kişi neyi niyet ederse o var ona. E Budistlere niyet ediyor. Olmaz ki onlara benzemek. O onlardan olmuş olur. Tehlikeli bir durum olur yani. Allah korusun. Onların sünnetini işlemiş olur. Onların tarzını, modasını benimsemiş olur. Gerçi şunu da söyleyelim. Bugün eğer toplumda uygunsuz insanlar, efendim yeni moda gençler, Değişik akımlar başlatmış, saçını uzatıyorsa Peygamberimiz uzatmıştır diye şey yapmanın mantığı da yoktur. Çünkü çoğu alimler derler ki bugün Peygamberimiz olsaydı saçını uzatmazdı. Çünkü uzatmak vakarlı Müslümanlara uygun gibi gözükmüyor. Ha. Demek ki devrin şartlarını, durumunu da göze almak lazım. Peygamber Efendimiz saç tıraşından tut da, saçın uzunluğundan tut da, saçının efendim taramasına kadar, değil mi? Hepsi e, yani statik bir durum yoktur. Bazı sünnet-i zevaitte ne var? Dinamik durum var. Ha, ibadetlerde o değişmez yani. Namazın sünnetleri vesaire olsun mu olmaz. Hadi kaldıralım bu devirde, öyle şey olmaz tabii ki. Veya işte sünneti hüdadan olan, ibadet cinsinden olan, bazı şairden olan, İslam'ın şiarı olan mesela ezan gibi sünnet. E, sünnettir ama e, farz kuvvetindedir. Vacip kuvvetindedir en azından. İslam'ın şiarıdır ezan, değil mi? Tağyir edilemez, değiştirilemez. İşte Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam saç şeklinde, tırnak kesme şeklinde bile müşriklere benzememeye çalışıyordu. Bundan dolayı demek ki bir insan sünnet-i zevait dediğimiz, yani yeme, içme, giyim, kuşam, hareket, işte oturma, kalkma, bunlarda bile dikkat edecek. Peygamberimizin yolundan ayrılmamaya dikkat edecek. Adet cinsindendir. Yapmasa günaha girmez. Fakat birilerinin alemi, simgesi haline gelmişse, sembolü haline gelmişse bir tıraş, bir giysi, bir elbise, herhangi bir şey, işte demin dediğim gibi haç işareti, onu yapamaz işte. Bundan dolayı bu çam figürü, çam süsleme, ağaçlara çaput bağlama, türbelere efendim adakta bulunma veyahut da Noel Baba kıyafetleri, Noel Baba'ya da dilek dileme, yılbaşı kutlama, bunlar hep yanlıştır, putperest adetleridir. Bunlar nedir? Sünnetleri de yok eder. Peygamber Efendimizin şefaatinin da insana erişmesini engelleyen şeylerdendir. Bu cinsten başka şeyler de var. İnşallah bundan sonraki sohbette devam edelim. Rabbim bizleri Peygamberimizin yolundan, sünnetinden ayırmasın. Amin, amin, amin. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.